Tekrardan merhabalar. Biraz geç oldu ama olsun. kim o? Rocket Box sen nasılsın? Bekle kanka. Chat'i açayım. Kanka hoş geldin de ben, ben mal gibi uyuya kalmışım. Ya yoruluyoruz işte bütün gün böyle. Sen okulda ben işte. Ne olur bu halimiz değil mi? Neyse. İyi kanka uyu ya bir saat uyuman iyidir. Hastaysa uyuman lazım zaten. Kanka sana zaten beni bir dakika beklesene bir çişim e, var onu yapıp geleceğim. Geldim kanka. Geldim. Şimdi e, sen seninle birlikte canlı yaparken bir yandan da yapmam gereken işler var ama kanalın kanalımın duyurusunu yaptım bile. de. ne duyurusu ya? Kanalıma video yapıyorum ben bir yandan da. Bilgisayardan da video yapmam lazım. Telefondan da yapmam lazım. İkisinin bilgisayardan oyun videosu çekeceğim. Buradan da PUBG Mobile videosu çekeceğim bir ara. <laughs> oyun videosu Animasyon ne kadar Yapmayı sevsem de Oyun oynamayı da çok severim Lafa daldık ya yine Değil mi <laughs> Ay terapi adam ya Şimdi o zaman YouTube'dan başlayalım mı bir şey izlemeye? Nereye girdi ya? Tamam. Şöyle Ben YouTube'u açayım yavaştan. Ne izlesek, bir aralar bir şey düşündüm bu arada acaba puzzle park videosunu güncelleyip şey mi yapsam böyle seni dahil etsem animasyonlu bir şeyler mi yapsam diye düşünüyorum ama zamanım yok bu aralar ya. Ha pardon tamam ses. Sesim geliyor değil mi? Tamam kardeşim bir sıkıntı yok. Tamam kanka. O zaman şöyle bir dakika şu canlı yeni bir güncelim de chatte olmasın yine durduk yerde. O zaman Puzzle Park'tan başlıyorum ben. Okey mi? Ulan çocuk küçük zaten. Benim de kardeşim bir yapmıştı. Ya ben abim nasihat veririm ben dedim sustum. Hasta olduğumu sen de onunla geçersen ayrıca. O zaman başlıyoruz. Bu gene reklam. Metropol Hastanesi Çiğli'de sizlerle Sağlıkta yeni Welcome everyone to It's a work of art When you enter here The fun will start Your mind, You'll never part <laughs> <laughs> Oh, it's going to be so much fun Getting to watch you pay for all you've done Three, two, one There's wondrous fun and games inside Attractions big and small Like our hundred-foot-tall mega slide That slaps you on the wall this so fast. Stop right there when we find your secret lair And we're having fun, lift the there. No, cut it out, there's no time to waste He's just this way Today we'll teach him justice and we'll make him pay Whoa! Whoa step right up my friends to puzzle Park Sights and frights are for the faint of heart Don't you break away, you won't get far Keep your hands and legs inside this ride It's right about to start Don't take my word for it, take it from us the souvenir is a must. In addition, with your ticket, you get puzzle vision plus. Try the future You can't miss it. And get yourself a plus. Mr. up puzzles with a fella you can trust. He does even go to hell. This isn't really going well. We don't have much more ground to tread. The engine room is straight up. Out, but you found my secret hideout. I'd like to say congratulations, but it's time for you to die now. We've got to end this ride. You go left, I go right. Bet you thought you would win this fight when you went and messed with the wrong side. Oh, you can't just and you're an. child is gone six feet under right where you and your stupid friends belong <laughs> videosu iyi olur bence. Şöyle güzel video yapar aslında. Sen ben düçeri ee, edit, bir de ekstra bir karakter de ben kendim çizeceğim. Kanka araştırıyorum böyle her yerden müzik topluyorum. Geçen gün Facebook'ta da böyle şeyler buldum. Sen daha güzel şarkı görmemişsin. Sen Wolf Team 2023'ü gör bir de. Hatta göstereyim mi? Bak Wolf Team 2023 şu anda buradalar. Duress. What? Are you kidding me? We don't need to run. I think you forget we have a thing called guns. It's over and out. in the base. Why do you need to do this back to Oh, watch it. Here they come. Why are we taking <coughs> this time to thumb? They're quite awesome. Swift like air. Eh, damn, I'm so good. My stuff's got flair. Hey, you, don't move. you two spies? Uh, no, It's just the delivery guys. Did you order this pizza with a side of fries? Oh, maybe, yeah. Let me take a look inside. Oh, <gasps> pineapple pizza. You got the crooks. Hey, <laughs> wait. No, stop my knife. We're Feel your heart's thrill. Can see your hands don't fold until the very last guilty. into my trap. That book is mine and your asses are catch. When I open it up, I will finally win because I'll of it in until you complete with skin. Are you serious? All this just for a hat? Oh, well, yes, but a bit more important than that, Marty wants your secret pizza recipe. Oh, no way you wouldn't. That's a felony. Come on, Marty. Stop this, this isn't you! What happened to the fat Italian I knew? Are you turning your back on the friends you've adored? Why are you trusting that big piece of cardboard? He think he promised, I trusted my lord! Okay. i closer than I have a nicer reward, this ultra rare Red Lux skin that I scored! Oh, really? You give that divine skin to Mario? Is that fine? No, it's fine.

Bunlardan güzel videolar çıkar aslında böyle Ama animasyon yapmayı o kadar iyi bilmiyoruz yani Kare kare animasyon bizimkisi Böyle fan, fan animasyonlarını yaptığım müzikler de çok güzel oluyor bazen Bak şunlardan bir de bu. Evet haklı kayın var. Bu arada kanka e, okul nasıl gidiyor iyi mi? Hastayken açıklanırsa bir problem olmaz. Umarım öyle olur. Sınavları çalışmış mıydın? aldım. Kanka sana yeni videomun spoilerını vereyim mi? Sana sadece bunu gösterebilirim. Devamını veremem. Ya bulmacayla alakalı bir şey. Çok önemli değil. Ama ikinci sayfanın bo boş olmasının bir sebebi var. Buraya bir şey gizledim aslında. Neyse biz videolara geçelim mi? Sen düşünürsün bir ara. Başlayalım mı yeniden bir video izlemeye? my matrix matrix Cross crossover pinky face <laughs> <laughs> roll. looks like we are doing this the hard way <laughs> we are going to die and not if we have the power of love on our side <laughs> cringe no matter where you are even across the stars I will love you forever the fall apart so gotta be to my railgun. I'll be on the top now, so i shut down. Death and doom is so much terror. You might have a fatal error. You wanna get spicy? Go ahead I used to break, but now I'm strong and with you here. You no, know I belong. Might be a total mess, but my past doesn't make me. Murder is wrong and it's my happy ending. Your time is history. No more control of me. I'm not your game to play. I'm Favorite game, just let me, in. let me in. Why do you tease this way? Don't really care. I could do this all day. Your time is history. Become a part of me. You're my fun game to play. There is no other way. No matter where you are, even across the stars, I will love you forever. The will fall apart, so gotta be. game to play. I'll find another way. Decide, Yuck! Get out of room. Gross! Lick! Let me out! Let me out! Let me out! Let me out! Nasıl <laughs> kanka? hele şu şekli birazcık köşeye alak ya. Gözümüze girdi hep. Hı, tamam şimdi oldu. Ben bitirdim komple spoiler vermeyeyim sana. Volum spoilerını vermek istemiyorum ama sonunda bu bu garip canavarla karşılıyoruz o kadar diyebilir miyim? <laughs> Freddy'nin <and Gülüyor> Five Nights müzik dinlemesi güzel ya. Kanka D6 Yok kanka kaparız ya şimdilik. Yarın belki yine beraber takılırız da iyi, daha iyi olursan. Zaten ben de biraz dinlenesim vardı. Uykuluyum da. Senin canın sağ olsun. Yok kanka ben zaten yorgunum biraz dinlenesim vardı. İstersen de gidebilirsin. Ben de yayını kapatırım biraz dinlenirim. Sen de helal et. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben.